Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika lezzette tam tarifiyle mercimek köftesi yapacağız. Mercimek köftesi için gerekli olan malzemeler: 2 su bardağı kırmızı mercimek. Bunu haşlamak için 5 su bardağı su kullanıyoruz. 1,5 su bardağı eklemek için ince bulgur. Sosu için 2 yemek kaşığı domates ve biber salçası kullanabilirsiniz birer birer. 2 yemek kaşığı salça, 2 adet orta boy soğan, 5-6 dal taze soğan, bir tutam maydanoz, kimyon, pul biber ve tuz kullanıyoruz. İlk olarak kırmızı mercimeğimizi 5 su bardağı suya koyup ocakta haşlamaya bırakıyoruz. Bu süreçte 2 adet orta boy soğanımızı isterseniz kesebilirsiniz, isterseniz de el blenderında küçük parçalara ayırabilirsiniz. Ben el blenderını kullanmayı tercih ettim. Daha kullanışlı ve istediğim boyuttan da daha küçük halde yapabildiği için ben el blenderı kullanmayı tercih ettim. Biraz fazla doldurduğum için zor çekildi ama sonrasında kolaylaştı. Soğanlarımı, 2 adet orta boy soğanımı el blenderıma aldım ve güzelce küçük parçalar haline gelene kadar çekmeye devam ediyorum. Artık soğanlarım küçücük bir parça haline geldi gördüğünüz gibi. Çok da aşırı küçültmeyin. Bu sefer suyunu salmasını istemiyoruz. Tavamıza biraz yağ eklemiştik. Yağ eklediğimiz tavanın üzerine küçük halde olan soğanlarımı alıyorum. Soğanlarımı güzelce tavamıza aldıktan sonra hafif orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Bu işlemi yaparken soğanlarınıza birazcık tuz ilavesi yaparsanız daha çabuk pişmesini sağlayacaktır. Soğanlarım kavrulurken ben de yeşilliklerimi doğruyorum. 5-6 dal taze soğan. Daha fazla da yapabilirsiniz çünkü taze soğan gerçekten çok yakışıyor. Mercimek köftelerinin yeşilliği bol olduğu zaman da tadı gerçekten çok güzel oluyor.
Taze soğanımı da doğradım. Bir tabağa alıyorum. Ardından maydanozumu da güzelce ince ince doğruyorum. Ekstra eklemek istediğiniz yeşillik olursa tercih size kalmış, dereotu da ekleyebilirsiniz. Maydanozumu da güzelce doğradım. Şimdi kavrulmuş soğanlarımın üzerine ben 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası kullandım. Biber salçanız yoksa sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Birazcık daha kavurdum. Üzerine 1 su bardağı suyumu ekliyorum. Ve yaklaşık 1-2 dakika daha tekrardan kaynatıyorum. Bu süreçte artık ince bulgur eklediğim mercimek köftelerim de hazır oldu. Gördüğünüz gibi bayağı suyunu çekti. Onları şimdi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Aşırı kurumuş gibi duruyor arkadaşlar ama salçalı suyumuzu da eklediğimiz zaman gerçekten kıvamı tam oluyor. Ama istediğiniz kıvam olmazsa eğer, ele yapışmayan ve toplanmayan bir kıvam elde etmezseniz eğer ekstradan 1-2 avuç kadar ince bulgur eklemesi yapabilirsiniz. Zaten o sıcakta kendisini çekip şişecektir. Mercimeklerimi de kabıma aldım. Üzerine salçalı sosumu ekliyorum. Bu işlemi yaparken ilk önce mercimeklerimizi salçalı suyla güzelce karıştıralım. İkisinin de birbirine sıcağı, ilk sıcağı çıksın. Çünkü yeşillikleri ben en son ekledim. Bu sıcak içerisinde yeşillikleri eklersem haşlanmasını istemedim. Rengini kaybetmesini istemiyorum çünkü yeşilliklerin. Baharatlarımı da ekledim. Şimdi güzelce kaşıkla karıştırdım. Sıcağı çıktıktan sonra elimle yoğurmaya başladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk oldu. Tam bir mercimek köftesi rengi oldu. Ekstradan salça eklememize gerek yok. Yeşilliklerimi ekledim çünkü sıcağı artık çıkmıştı. Güzelce yoğurmuştum. Şimdi yeşilliklerimi ekledikten sonra da yoğurma işlemime devam ediyorum ki birbirine karışsın, her yerine yeşillikler dağılsın istiyorum.
Gördüğünüz gibi toplandı. Güzelce şekil alıyor. Mercimek köftesini sevmeyen yoktur sanırım. Günlerde, 5 çaylarında çok tercih ediliyor. Çayın yanına da mükemmel oluyor. Yanına güzel bir mayalı poğaça yapabilirsiniz. Mayalı poğaça tarifimi de üst köşeye koydum. Oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten puf puf poğaça oldu. Ben de yanına yaptım poğaçamdan. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi bir tabağımın üzerine kıvırcıklarımı koymuştum. Marul da tercih edebilirsiniz. Güzelce yıkadım kıvırcıklarımı, tabağın üzerine aldım ve mercimek köftelerimi şekillendirmeye başlıyorum. Mercimek köftelerimi ben yerken limon sıkmayı tercih ettim. O yüzden içerisine limon ilavesi yapmadım. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun.